Merhaba arkadaşlar. Bu örneği çıkarttım. Sizinle paylaşmak istedim. Küçük bir şey başlayacağım. Arkadaşlar değişik bir zincir öğrendim. Şu ipi böyle tığın üstüne alacağız. Sonra bununla da böyle zincir çekiyoruz arkadaşlar. Kalın bir zincir oluyor. Bu ipi böyle tığın üstüne alıyoruz. Böyle bitiriyoruz. Böyle bir zincir oluyor arkadaşlar. Küçük bir şey başlıyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Örneğe başlatıyorum. İpi almıyoruz üstüne. Zincire batıyoruz. Zincirin içine bir tane ilmek çıkarttık. Bir tane daha ilmek çıkaracağız. iki, bir, iki, üç. üç oldu arkadaşlar. Bir de zincire batıyoruz. dört, beş, altı tane olacak. Şöyle. Bebek battaniyesi olur, çanta olur. Çanta da çok güzel olur. Arkadaşlar bitirmek üzereyiz. Böyle. Bir de şuna batıyoruz. Bir de buraya. Bir zincir, iki zincire de batıyoruz arkadaşlar. Bitirdik. Alt sırasının sonuna geldik. Şöyle bitti. Sondakinde de bir zincire batıyoruz.
Alt sırasının sonuna geldik. Bitirdik. Bir, iki tane zincir çektik. Şimdi üst sırasına gideceğiz. İpi alıyoruz. Şurada yuva var ya, oraya batıyoruz. Böyle. Tekrar. Böyle. Sıkı bir örnek bu. Böyle arkadaşlar. Sonuna geldik arkadaşlar. Bitirdik arkadaşlar. Yine üç tane zincir çekiyoruz. İpi almadan zincirin içine batıyoruz. Bir tane ilmek çıkarttık. Bir tane daha ilmek çıkarttık. bir, iki, üç. üç tane oldu. Sonra zincire batıyoruz. dört, altı tane ilmek olunca birden çekiyoruz. Şimdi bitirdik. Kalan kısım aynı. Böyle devam ediyor.